Ben grup attım.
Şimdi
Kaç senelikti?
doksan sekiz.
Tamam, doksan yedi benimki de doksan sekiz olsun. Onun
Hı hı.
doksan yedi abi.
Bu arada Ercüment'in de ellerine sağlık. Gerçekten hol bölgesinde adam aramak zorunda bıraktırmadı bizi. Onun gelişiyle birlikte bayağı bir avantaj sağladık. Yani bunun gibi yardımlar gerçekten bizim için çok değerli. Arkadaşlar mutlaka sizler de programlarımıza, videolarımıza katılın. Bizlere eşlik edin. Böylelikle hem yardımlaşma, dayanışma ruhunu, oyunu geri kazandır-, kazandıralım hem de yavaş yavaş da olsa bir ilerleme kaydedelim. Yaralı Meran'ın tam dibindeyiz. İlk defa burada bir yaralı Meran gördük. Zaten şu duvarlara falan da bakarsak Meran şehrini andırıyor o yazılar falan. Yaralı Meran'la konuştuğunda acı görevi var. Meran ile tekrar konuş. Ölüm döşeğindeki beyaz Meran mağaranın dibinde kıvrıldı. Tıslayarak fakat mükemmel bir İstanbul şivesiyle konuşmaya başladı. Dehşet verici. Hakikaten çok kudretlisin. Onlardan üç dört tanesini nihayetine erdirmek. Çok şaşırdım. İnsan gibisin ama bir yandan da farklısın. Ahali evet, beyninin kıvrımlarına işlenmiş kabusları görüyorum. Sen, tabii ya. Sen rahibenin sonunu hazırlayan, Stens'i kavuran, çemberli taşın büyücüsünü yok eden öfkesin. Yazık, bahtsız halkım hala sizlerle ilgili şeylere inanarak yok oluşlarını hızlandırdılar. Ona seneler önce burada yapılan insan kıyımında Meranların da parmağı olduğunu anladığını söyledin. Yanılıyorsun genç rakibim. Bizim de pek bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Belki birkaç rötuş. Birbirinizi yok etmenizi izlemek varken neden değerli kanımızı akıtalım? Meran acıyla doğruldu. Yeter, konuşacak vaktim kalmadı. Kisles'in kültü uyandı artık. Acıyla gülümseyerek gözlerine bakar. Yakın zamanda burada hizmetçisi oldun. Fakat her gün ne hikmetse karşına çıktığın her neyse saatler çalışmaya başladı. Bu arada ölmeden şu köşeye gelmek istiyorum. Aman diyeyim. Onu da hemen arkadaşlar görev penceresinden okuyalım. Hemen dağıtmayalım.
Evet.
Şurada gelelim. Son anda son anda iksir içtim. Dur. Biraz daha Tesla sayısını arttıralım mı? Güvenlik için. Evet, son hemen çiftimi de okuyayım. Yakın zamana kadar hizmetçisi oldun fakat bugün ne hikmetse karşısına çıktın.
yirmi.
Her neyse saatler çalışmaya başladı. Saatlere bak, büyük saatlere. Sen de gitmelisin. Meran'ın acısı ağırlaşmıştı. Şimdi adam gibi bir rakip ol ve acıma son ver. Ve sanki daha önce bir yerlerde duyduğum bir diziyi tekrarlamaya başladı. Önce dişi ve erkek vardı, birbirini tamamlayan. Erkek göktü, ateşti. Güç, hız, heyecan ve hırs erkeğin içindeydi. Kadın topraktı, suydu.
Yaşam, sabır, sevgi ve kıskançlık kadının. Meran'ın cümlesi yarıda kaldı. Acısını dindirdin. Meran ile tekrar konuşun. Hazır gruba da geldik. Burada ölmediğime sevindim. Bir torba attı ayağımızın altına. Meran'ın üzerine aradığında Juno'nun üzerine bulduğunuza benzeyen bir maden parçası dikkatinizi çekti. Bunun gezgin şehrin anahtarı olduğunu anımsadınız. Otomatik görev. Araştırmaya devam et. Ve bir tılsım düştü. Buna da çok sevindim. Artı bir puanımız var. Onları da hemen paylaştıralım. Yeteneklere herhangi bir puan gelmedi.
Evet, gelmedi. elli seviyeden sonra gelmiyor biliyorsun.
Saatler görevimiz gelmiş. Büyük Holü araştırmaya devam et. Mera'nın ölümü üzerine Büyük Holü araştırmaya devam ediyoruz. Ya bizlik bir şey yok. Teşkilat bizi nasıl yönlendirdiyse biz de biraz hikayenin gidişatına bağlı kendi kararlarımızı verdik neferler olarak. Gaffar da dahil olmak üzere her yeri bayağı bir karıştırdık. Ortalık gerçek anlamda bir kaos oldu. Bu arada elli iki seviye oldu kanal. İkimize de hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Aynen öyle, hayırlı uğurlu.
Son yedi seviyemiz
Gerçek. Son yedi seviye.
ve bir tılsım düştü. İlk defa hol bölgesinde belki işe yarasa da yaramasa da bir tılsım aldım. Görev haricinde. O, o, aç-, o açıdan sevindim.
Ya satar para kazanır.
Hiç olmazsa örs parası çıkar.
Tabii tabii.
Diminished gerçekten müthiş bir hamle yaptı orada. Keller bizi çok zorlayan bir düşman. Ona yem olmamamız lazım. Bir de burada çok fazla kel oldu. Hepimiz de o kel ırka benziyoruz.
<laughs>
Ama ırk tabii ki bizim kadar olamaz. Biz önümüze ne geldiyse hepsini yok ettik. Kaan ne yaptı ne etti? Tam dibimize kadar geldi. Gerçekten büyük azim.
Gerçekten büyük bir başarı. Tek başına geldi değil mi?
Evet. Bu arada şu,
Şimdi evet, burası saat bölgesi. Çok güzel bir yer. Ben çok beğeniyorum bu bölgeyi.
şimdi orayı bir gözlemleyelim önce. Oo, güzel bir geçit. Tabii bizim nüfusumuzdan daha fazla ırk var orada.
Evet.
Dur bakalım, acele etmeyelim. Ben bir tane Tesla bırakayım güvenlik için.
Meran şehrine andırmıyor mu bu karşı?
Evet. Cent tarafında girdiğimiz yer vardı ya seninle.
Hı?
Gezgin şehrin girişi diye. Tabii bu bölge gelmeden çok önce biz bunu görmüştük.
Arkadaşlar geri gelin de ikinci sersemletmeyi yemesin.
Tamamdır.
Şöyle gelelim. Yalnız şuraya da ben bir tane test atacağım. Adama büyü bozma bakalım ya. Gel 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 gel. Çok güzel. Arkadaşlar şu andaki oyuncu arkadaşımızın yaptığı bu hamle slotları bir araya toplamak. Bakın gördüğünüz gibi tek bir çizgide toplandılar. Bu da bizim için daha iyi oldu. Bakalım.
Öldü.
Ölmez ya, niye olsun? Önden kendimi yem yapmak istiyorum ama burada ölürsem de beni kaldıracak bir kimse yok. O yüzden çekiniyorum. Hiç öyle bir şeye riske girmiyorum. Bu arada bir tane daha tılsım düştü. Bir tane de reçete düştü.
Evet. Çok güzel düşüyor.
Anıl düşmüyor düşmüyor dedik, sonunda yani güzel şeyler de oluyor. Yani işimize yarasa da yaramasa da. Ha, bu arada görev oldu. Ben tabii şöyle biraz ileri gideyim okuyayım. Tıpkı Migrat'takine benzer bir Tangris kapısını keşfettiniz. Bu kapıda anahtarın nasıl kullanılabileceğini bulamadınız. Kapının ve kapının girişinde tepedeki metal objenin kömür kalem ile taslağını çizdiniz. Arzuhalci ile konuşun. Anıl sen bende. Anıl şimdi Arzuhalci'ye mi gidiyoruz?
Aynen.
Huzursuzluğun görevi var. Görevler listesinde. Yapılabilen bir görev mi o?
Onu bilmiyorum. Hayır, yapılamaz.
Tamam. O zaman Arzuhalci'ye bakalım. Zaten görevin açıklamasında falan da bir şey yazmıyor.
Açıklaması yok ki internette.
Yıllar boyu bununla ilgili de forumda sayısız konu açılmış vaziyette.
Ya o gizemin, gizemini koruması için yapılmış bir görüntü.
Bu arada bende Arzuhalci görünmüyor. Neyse çok problem değil. Anahtarlar kırk dokuz seviye. Yasemin ile konuş diyor. Ne zaman ki Yasemin adı geçse burada uzun uzun böyle ferman gibi metinler çıkıyor. O yüzden hayırlısı diyorum. Yine yorulacağız gibime geldi. Arzuhalci sandalyesinde oturmuş içkisini yudumluyordu. Ah aziz dostum, hoş geldin. Sen de otur gel. Arzuhalci'nin sandalyesinin yanında yere oturdun. Botlarının bağcıklarını gevşettin, ayaklarını uzattın. Arzuhalci'nin uzattığı bir bardak muhteviyatı her neyse onu üzerindeki yıpranmış kıyafetlerle oluşturduğu tezata rağmen hafifçe yudumladın. Başını tuğladan duvara dayadın. Arzuhalci avlunun tepesindeki mavi gökyüzüne bakarak konuştu. Evet dostum, işte hayat bu, değil mi? Başını muazzam parlaklıktaki mavi gökyüzüne çevirmek, parlak gökyüzüne. Bazen gözlerimi kısmadan bakmaya çalışırım ama beceremem. Bu muhteşem ışık için istihkakın vardır. Fazlasını alamazsın. Bu seni mutlu etmeli. Arzuhalci'ye bulduğun diğer anahtarı ve çizdiğin taslakları Gelişi güzel bir şekilde uzattın. Arzu Halci hafif bir şaşkınlık nidasıyla bunları aldı ve incelemeye başladı. Ardından konuşmaya başladım. Diğer Tangris kapısını buldum. Büyük holün sonunda. Anahtarın işe yarayıp yaramadığına baktım. Ama sanırım anahtar bildiğimiz anlamda kilitleri açmıyor. Kapının üstündeki nesnenin şeklini çizdim. Bir nevi saate benziyor. Ölmekte olan Meran bana saatlerden bahsetti. Saatlerin çalışmaya başladığından. Belki de zamanı gelmemiştir. Ayrıca Beyaz Meran Kisles kültünün uyandığını söyledi. Vaktiyle ben hizmet etmişim. Gözlerini kısarak gökyüzüne baktın. İstihbarat subayının yüzündeki sembolü sen de şifre etmiştin. Aynısından büyük holde işini gördüğüm yaratıklarda da var. Yaratıklarda. Hafifçe gülümsedim. Yorgunum. Arzu Halci anlayışlı bir ifadeyle sana baktı. Sıkma canını aziz dostum. Git biraz dinlen. Bırak dünyanın derdini. Ne istersen onu yap. Yasemin ile konuş. Bu bilgiyi de Arzu Halci'ye verdikten sonra Yasemin'e gidelim.
Let's go. Sonunda.
Ya ne zaman ki Yasemin adı geçse inanılmaz metinler çıkıyor. Tabii izleyicilerimizin hoşuna gidiyordur ama sürekli okuyan taraf ben olduğum için aynı şeyi kendi adıma söyleyemeyeceğim. Ne kadar zevk alsam da sanki bir kesimi tek başıma yapmışım kadar beni zorluyor bu iş.
Evet, evet. Gerçekten öyle.
Şimdi Yasemin'e yavaş yavaş gidelim. Anıl, bu yolu her yürüdüğümüzde seninle sanki ilk seviyelerdeyiz gibi hissediyorum. Üstümüzde başımızda da öyle çok bir gelişme yok.
Değil mi? Geçirdiğimiz anılar, yaşadığımız şeyler.
Dur şurayı bir teste bırakayım da şu farelerin icabına baksın. Yasemin'le konuşuyoruz. Dibine kadar geldik. Yasemin'de hani bizim gibi hiçbir değişiklik yok. Yalnız Anıl dikkat ettin mi bilmiyorum. Yasemin'le üzerimiz ne kadar çok benziyor. Kıyafetlerimiz falan.
Evet, doğru. Şu an o şekilde ama ileride ne olur belli olmaz.
Yasemin dizlerini kollarıyla sarmış yere oturuyordu.
Heh.
İskelenin altında buluşan dalga kümeleri çıkardıkları tok seslerle iskeleyi sarsıyorlardı. Deniz öfkeliydi. Yere oturdun. Sırtını Yasemin'in sırtına dayadın. Derin bir nefes aldın. Yorulmuşa benziyoruz Anıl. Şimdi burada görevimizi tamamladık. Anıl, X P'nin son durumu nedir sende? Bende altı puanla.
Bende de altı X P.
Tamamdır. Eşit gidiyoruz.
Bu arada görevimiz şarapçı da ileriye gitmeye gerek yok.
Öyle mi? Tamam.
Aynen.
Şarapçı. Ya vallahi şimdi harbiden her bakışımda sevgili Mevlüt Dinç'e benzediğini görüyorum ya. Yani şarapçı iması yapıştırmıyorum da. Yüz ifadesine bakar mısın? Sakalları falan. Benzemiyor mu?
Yani yani bu tabii senin düşüncen. Yani ben
Ha, benim düşüncem tabii tabii. Yoksa onu da çok seviyoruz.
tabii yani senin düşüncen olduğu için evet.
Buradan da selamlar. Kafayı kırmış görevi var kırk dokuz seviyede. Yasemin ile konuş. Uzun süredir ara ara nükseden ateşe hafiften bir küfrettin. Başın deli gibi ağrıyordu. Şarapçı sahilde oturuyordu. Seni görünce yüzü aydınlandı. Gel dostum gel, gel. Getirdin mi yakıtımızı? Şarapçı elindeki şişeyi gösterdi. Haydi ver bir yudum zengin çocuk. Şarapçı bir yudum aldı ve midesine doğru yayılışını hissederek gülümsedi. Ne güzel lezzet. Hakikaten güzel. Bu kıyamette bu balları nereden buluyorlar? Gülümseyerek büyüyle cevabını verdin. Şarapçı burun kıvırdı. Ne kadar da lezzetli oysa ki. Birilerinin de büyü adam gibi bir şeyler için kullanıyor olması iyi mi nedir? Gene hissediyorsun, gene gidiyorsun sanırım. Yüzünde o aynı ifade, ateş de var. Şaraptan bir yudum alarak başınla onayladın. Kalamayacağını söyledi. Ah anlıyorum. Biraz daha içseydim bari sabah görseydik. Yarın ufak grimsi pembe olur belki. Pembemsi griden iyidir her şekilde. Kalkmayı düşünürken iskeleye gözün ilişti ve Yasemin'in senden tarafa doğru baktığını gördün. Karşılaşmak istemesen de bu bakışma bir ziyareti gerektirdi. Şarapçıya veda ettin. Haydi bakalım haydi. Arayı uzatma. Meraklandırma beni. Yasemin ile konuş. Anıl, bu kon- konuşma görevleri içerisinde en kısa mesafeye sahip görev bu diyebilir miyiz?
Gidelim karşıya diyebiliriz. Evet.
Net bir şekilde. Hatta kesin de konuşabiliriz. Yasemin'in yanına yaklaştığında onun bakışlarını kaçırdığını gördün. Yasemin ile tekrar konuş. Nezaket ziyareti. kırk dokuz seviye görevi. Karaköy'e git. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyelim mi? Şöyle bakıyorum.
Hayırlı, uyu- uğurlu olsun.
Evet, sağlam bir mir-, metin var. Hadi Karaköy'e girmeden önce bunu okuyalım. Yine Eminönü bize son güzelliğini uzun bir metinle yapıyor. Ardından artık Karaköy'e geçiyoruz. Omzuna hafifçe dokunduğunda Yasemin saçlarını düzelterek sana doğru döndü. Yavaşça mırıldandı. Sesi dalgalara karışıyordu. Uzaklaştınız iyice. Her şeyden çok uzaklaştınız. Çınar altında da ikamet etmiyor musunuz artık? Yasemin senin yüzünde beliren tarafsız üzüntünün farkına vardı. Alnında ter damlaları birikmişti. Yasemin her daim temiz ve beyaz ellerini alnına koyarak ateşine baktı. Vakıf ham yoldan yürüdüğünden yüzün biraz topraklıydı. Hafif bir utanma duygusu kapladı içini. Yanıyorsunuz aziz dostum. Siz yanıyorsunuz. Hemen ateşinizi düşürmeliyiz. Yasemin'in bu ateşin ara ara çıktığını ve sana zarar vermediğini söyledi. Bu nasıl mümkün olabilir? Aziz dostum, bu illetten kurtulmalısınız. Sizi yok ediyor bu hastalık.
Bakınız şifa yurduna uğrayınız mutlaka. Size derman olabilirler. Lütfen yapın bunu benim için. Siz becerirsiniz Karaköy'e girmeyi. Yasemin'e Karaköy'e gitmenin planlarının arasında olduğunu, belki bir zaman tavsiyesini yerine getirebileceğini söyledi. Aslında Arzuhalci'nin tavsiye mektubu ile Karaköy'de Umut Dergisi'nin editörü Derin ile yazışmıştı. Arzuhalci Derin'e güvenebileceğini söylemişti. Editör ile yayınlanacak bazı anılar karşılığında anlaşmıştım ve serbest giriş belgen mevcuttu. Hoşça kal dostum, kendine iyi bak. Karaköy sandalını bul. Anıl, kırk dokuz seviyesi macerası diyelim biz buna. Biz kendi, kendi seviyemizi görmeden.
Evet. Sonunda, evet sonunda Karaköy bizi bekler. Yani sonunda Karaköy'e gidiyoruz. Ee, buraya kadardı. Hani yeraltı, Hol, Meteor, Eminönü, Sivriada vesaire. Hepsi bitti. Şimdi artık Karaköy'e geçiyoruz. Sandal şu tarafta. Evet, hani hatırlarsın yirmi se- yirmi seviyelerde buraya gelmiştik. Burada görevlerimiz vardı.
Evet.
Şimdi bu şey sandalı kullanıp karşıya geçeceğiz.
Evet, yaklaşırken bu arada görev oldu. Karaköy'e giden sandalı buldunuz. Karaköy'e gidin ve Levazım Subayı ile konuşun. Dostlarım, sizlerden bir ricam var. Hem kendi Discord sunucum hem de İ K V camiasının en büyük Discord sunucusuna katılmanızı istiyorum. Bunlardan bir tanesi lider Discord sunucusu, biliyorsunuz yöneticiliğini de ben yapıyorum. Bir tanesi de resmi olmayan, biz oyuncular tarafından kurulmuş olan camiamızın en büyük Discord sunucusu. Bu iki sunucuya birden katılabilirsiniz. Linkleri açıklama bölümüne bırakıyorum. Sizleri de camiamızda, aramızda görmek istiyorum.